Sigarayı bıraktıktan sonra ne olur görmek ister misiniz? Sadece videoyu izlemeye devam edin. Sigarayı bıraktığınızda ilk 20 dakika içerisinde kan basıncınız ve kalp atış hızınız normale döner. 2 saat sonra nikotin isteği hüzün, uyuşukluk ve gergin duygular yaratmaya başlar. 8 saat sonra ise içine çektiğiniz karbonmonoksitin vücudunuza girmemesiyle kan dolaşımındaki oksijen seviyesi normale girer. 24 saat sonra şaşırtıcı bir şekilde öksürükleriniz artacaktır. Bu vücudunuzun akciğerlerinizdeki toksinleri temizleme yoludur. 48 saat sonra vücudunuza giren nikotin tamamen çıkmasıyla hasar gören sinir uçları yeniden büyümeye başlar. 72 saat sonra ise stres ve depresyon gibi belirtiler ile nikotinin geri çekilmesi zirveye ulaşır. Bir ay sonra kalp damar hastalıkları ve kanser riski çoğunlukla azalır. 3 ay sonra öksürme ve nefes darlığı gibi semptomlar ortadan kalkmıştır. 1 yıl sonra kalp hastalığına yakalanma riski yarı yarıya azalmıştır. 10 yıl sonra ise akciğer kanserine yakalanma ihtimalini sigarayı hiç bırakmayan birinin yarısına iner ve 15 yıl sonra kalp krizi riskiniz hayatınız boyunca hiç sigara içmemiş gibi azalır. Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalın, sağlıcakla kalın.